Niye alamıyorum seni? Aha, aldım. Evet. Make a friend dedi. Koyalım bakalım friend'i. Oh be. Aa! Oha! Arkadaş. Oğlum niye geliyorsun? Lan nereye gideceğim? Aa! Arkadaş. Oy. Oy. Koş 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 koş. Peşimden geliyor. Allah. Koşuyor mu peşimden? Ne yapıyor bu? Nereye gideceğim? Lan rastgele iniyorum ha. Allah! Hayır! Aa! <laughs> Aa, yakaladı beni. Ay. Ay yakaladı beni. Lan nereye gideceğim? Ne oldu böyle? Bu ne? Tersinden get up diyor. Ayağa kalk dedi. Oh, tüylerim diken diken oldu. Ne oluyor lan? Of, çok korktum ya. Hadi lan. Ne oldu? Loading dedi. Kaldı böyle. Arkadaşlar. Dur. Lan. Lan oğlum var ya. Bakayım bir daha. Allah geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Hop zıplayalım hemen koşalım. Lan nereye gideceğiz? Oğlum biraz önce yanlış yere gittik biliyor musun bence? Vallahi yanlış yere gittik. Evet. Bu sefer oy peşimden geliyor. Don't diyor. Bu sefer buraya gideceğim. Az önce yakaladı beni. Şimdi buraya gideyim. Allah'ım! Nereden çıktı? Nereden çıktı? Aa, oraya dönmeyeceğim bu sefer. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan ne kötüydü. Of çok korktum ya. Oğlum bu sefer oradan gitmeyeceğim ya. Ne kadar iğrenç bir yeri yaratık ya. Dişlerini gördünüz mü? <laughs> Ay dişleri çok fenaydı. Ulan çok fenaydı arkadaş ya. Of. Ulan bu sefer. Ha ne oldu? Baga mı girdi? Dur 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 dur. Allah geliyor. Geliyor, bu sefer yakalamana izin vermeyeceğim pis herif.
Hı. Sen şimdi görürsün, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Ay! Ne oluyor? Kasılma, bug'a girme, dur. Koşarak geliyor herif ya. Evet, bu sefer buradan gideceğim. Az önce peşimden geldi oradan. Lan yürüsene. Aa, oradan da gidilmiyormuş. <laughs> Oo, oradan gidilmiyormuş. Ulan nereden gideceğiz? Lan öteki tarafa o zaman. Arkadaş bu nedir ya? Başımıza bela aldık ya. Oğlum ne biçim Huggy Wuggy'sin sen ya? Sevimlisin, tipin sevimli aslında, o dişler nereden çıkıyor? Arkadaş tipine bak ya. Yuh diyorum ya. Uf, çok zor. Aha. Evet. Şimdi hemen şöyle gideyim. Tamam kardeş, gördüm, geliyorsun. Allah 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 Allah. Yardır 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 yardır. Hop. Güm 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 güm. Oğlum bu sefer var ya çok hızlı olacağım. Çok hızlı olacağım bu sefer. Hop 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 hop. Evet, gidelim hemen buradan. Evet, don't diyor. Don't diyor. Allah. <laughs> Oğlum gene bulamadım ya. Ya nerede yanlış yapıyorum ben ya? Tamam, bu sefer daha dikkatli oynayacağım. Peşimden geliyorsun. Beni yiyorsun biliyorum. Hani bir kere daha yersin en fazla. En fazla bir kere daha yersin seni pis herif seni. En fazla beni bir kere daha yemene izin vereceğim. Sonra artık ya bu nedir ya? Bu nedir arkadaş ya? Anam. Anam. Kaç dakika oldu? Yarım saattir seni geçemedim. Bu ne boktan bir oyun ya. Ulan herif çok fena ya. Şimdi aha gene bug'a girdi oyun. Heh. Çabuk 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 çabuk. Hop tamam. Hemen yakalamadan koş. Evet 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 evet. Koş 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 koş. Birileri bir şeyler yazmış oralara, gördüm. Evet. Evet, şimdi buraya geldik. Çabuk lan. Lan! <laughs> Allah'ım takıldım. Lan oğlum bu nedir ya? Takılıyorum. Herif önden geliyor. Ben anlamadım ya. Oğlum ne ara önüme geçtin? Nereye gittin ya? Nereden geliyorsun arkadaş? Ya bu nedir? Bu ne mavi bir canavardır. Ne pislik bir şeysin sen. Oğlum mal mısın ya? Ne yapacağım beni ya? Allah Allah. Nasıl yiyeceğim benim? Tahtadan ellerim var oğlum. Beni yiyemezsin ya. Oğlum tahta lan eller falan tahta yani. O nasıl yiyeceğim? O lastikle uzuyor o eller. Midene otururum lan. Öf, arkadaşlar çok stres oldum ya. Bak gene bug'a girdim. Lan arkadaş oyun bug'a giriyor ya bence.
Koş. Koş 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 koş. Lan takıldım burada. Of. Oy arkadaşlar ya bu cep telefonu oynamanın da bir boktanlığı var ya. Anam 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 anam. Yürü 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 yürü. Evet evet. Koş koş koş, takılma, yürü. Evet, don't go. Devam. Evet, koş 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 koş. Aa düştüm. Evet, devam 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 devam. Evet, koş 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 koş. Gelme artık. Al buradan. Lan ne oluyor? Geçtik. Allah'ım sen yardım et. Oğlum ya ne biçim geliyorsun arkadaş? Lan yeter, labirent gibi, Allah kahretmesin ya. Hop buradan da buraya indim. Allah bilmiyorum artık nereye gidiyor. Lan çabuk. Lan yürü. Oy, çabuk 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 koş, geliyor. Lan çabuk. Allah. Allah Allah Allah. Lan bir daha buraları bulamam. Zar rastgele geçiyorum şu anda. Hadi. Allah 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 Allah. Lan ne oldu? Oh! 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 Allah! Lan ne oldu öyle? Lan nereye gitti bu herif? Of aşağı düştü. Ben ne yapacağım şimdi? Of. Oğlum nasıl geçtim lan? Lan nasıl geçtim? Oğlum şuna bak lan oğlum sen ne biçim bir oyunmuşsun, anasını satayım. Mahvettin, ağzıma sıçtın ya. Lan gerildim hayvan. Nereye gideceğim şimdi? Burası değil. Evet. Bir yere gidiyorum ama nereye gidiyorum ya? Ne oldu? Ne oldu öyle? Bir şey aldım. Run diyor. Oh eve girdim. Evet. Koşuyorum. O ses ne? O ses ne lan? Koşuyorum tamam. Ne oluyor lan? Evet. Koştum. Anam. Oy. Arkamdan bir şey gelmesin. O ne? Oy! <gasps> Ne oluyor lan?
You opened my case.
He? Kapımı açtın diyor dolu. Bitti mi? Ne oldu oğlum? Yok artık. Oğlum oyun bitti lan. <laughs> Oğlum bu nasıl bitti? Lan mahvettiniz, ağzıma sıçtınız ya. Bu nedir ya?
Neyse oyun bitmiş arkadaşlar. Chapter ikiyi merak ediyorum. Chapter ikide görüşeceğiz. Aa, çok zordu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.